Şekil eklemek. Belgenize Word 2010'un kütüphanesinde bulunan birçok şekli kolayca ekleyebilir ve bu şekiller üzerinde düzenlemeler yapabilirsiniz. Ekle sekmesine tıklayalım. Şekiller düğmesine tıklayalım. Şekiller kategorilere ayrılmıştır. Belgenizi zenginleştirecek birçok şekil bu pencerede bulunmaktadır. Belgemize temel şekiller kategorisinden güneş şeklini ekleyeceğiz. Güneş şekline tıklayalım. Şekil eklemek için iki yöntem vardır. 1. İşaretçiyi farenin sol tuşunu basılı tutularak sürüklemek. Bu durumda şeklin bir ön izlemesi belirir ve boyutu ayarlanabilir. 2. Belgede şekli eklemek istediğiniz yere tıklamak. Bu durumda şekil varsayılan boyutuyla dokümana eklenecektir. Daha sonra istenilirse boyutu değiştirilebilir. İkinci yöntemle şekli belgemize ekleyeceğiz. Şekil eklemek istediğiniz bölgeye tıklayalım. Gördüğünüz gibi güneş resmi belgemize eklenmiştir. Şeride çizim araçları adı altında bir sekmenin eklendiğine dikkat ediniz. Bu aşamadan sonra şeklin rengini değiştireceğiz. Şekil stilleri grubundaki açılı oka tıklayalım. Açılan temalardan kırmızı renkli temayı seçelim. Tema şekle uygulanmıştır. Şimdi şeklimizi büyüteceğiz. Şekli tutamaçlardan tutarak büyütelim. Son olarak şeklimizi taşıyacağız. Güneş şeklini tutarak istediğimiz bölgeye bırakalım. Şekillerle çalışırken eklediğiniz birçok şekil içerisine metin ekleyebilirsiniz. Şeklimize sağ tıklayalım ve ardından metin ekle menü öğesini seçelim. Kara tren metnini girelim. Böylece çalışmamızı tamamlamış olduk. Eklemiş olduğunuz şekli silmek isterseniz, şekli seçip klavyeden Delete tuşuna basmanız yeterlidir.